Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Alacakaranlık devri bitti. Şimdi şafak vakti. Yay telinin o ince sesi biz elfler için savaş borazanıdır. İşgalcilere merhamet yok.
İlk kan.
Savaşa dönmeye
Düşman katledildi. 2'de 2.
Gayemden geri dönmeyeceğim.
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil. Buraya kadar. Katledildi.
Ay,
Takım arkadaşın katledildi.
Ay yeniden parlayana dek savaşım son bulmayacak.
Düşman katledildi. 2'de 2.
Son vatanımız
Takım arkadaşın katledildi. İnfaz edildi. Seri katil.
Savaşa dönmeye hazırım. Dürüstlük, yaşama saygı, toprağa minnet.
Düşman katledildi.
Bunlar her avcının kuralları.
Kana susamış. Kuleniz yıkıldı.
Ne kadar acı çekersek çekelim, biz elfler asla pes etmeyeceğiz.
Düşman seri katile bağladı. Arkadaşın katledildi.
Kayboluyor.
Takımın kuleniz saldırı altında.
Ay yeniden parlayana dek savaşım son bulmayacak.
Buraya kadar. Düşman kaplumbağayı katletti.
Düşman kana doymuyor. Düşman 2'de 2 attı. Kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi.
Savaşa dönmeye hazırım.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Ay ebediyen üzerim.
Düşman geçiyor.
Ay kayboluyor. Ay yeniden parlayana dek savaşım son buldu.
Takım saldırı altında. Katledildi. Düşman katledildi. Düşman seri katile buraya kadar. Buraya kadar.
Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum. Huzurlu günler uğruna.
Seri katil. Kana susamış. Buraya kadar. Takımın bir kule yıktı.
Bu orman yanabilir. Ay karanlığa gömülebilir. Lakin umudumuz asla solmaz.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Savaşa dönmeye hazırım.
Takımın bir kule yıktı. İnfaz edildi. Geri çekil.
Ay ışığı benim.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Bilgece bir seçim. Adliyeye tehdit oluşturan herkes ay ışığından merhamet.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Düşman katledildi.
Cevabımı oklarımla veririm.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Ay ışığı her zaman tarafsızdır ve ormanı
Katledildi.
Ay kayboluyor.
Kuleniz yıkıldı. Seri katil. Seri katil.
Ay yeniden parlayana dek savaşım son bulmayacak.
Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Ay karanlığa gömüldüğünde
Katledildi. Bir düşmanı katlettin. İnfaz edildi. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Savaşa dönmeye hazırım. Oklarım daima hedefini bulur.
Kana susamış. Düşman katledildi.
Azria'ya tehdit oluşturan herkes ay ışığından merhamet dilenecek.
Geri çekildi.
Ay
Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış.
Öldürüyorlar. Beni habire öldürüyorlar.
Seri katil.
Beni habire öldürüyorlar ya. Sakarya.
Ay yeniden parlayana dek savaşım son bulmayacak.
Takımın bir kule yıktı. Kana susamış. Buraya kadar.
Dürüstlük, yaşama saygı, toprağa minnet. Bunlar her avcının kurallarıdır.
Durdurulamıyor.
Ay ebediyen üzerimize parlasın. Ya!
Bir düşmanı katlettin.
Dilerim ay sana merhamet eder.
Takım arkadaşın katledildi. Ezip geçti. İnfaz edildi.
Savaşa dönmeye hazırım.
Durdurulamıyor. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Rakipsiz.
Gayemden geri dönmeyeceğim.
Takımın bir kule yıktı. Katledildin. Düşman katledildi.
Kayboluyor.
Geri çekil. Geri çekil. Ezip geçti. Zafer!